Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'te limit emri nedir, ne anlama gelir bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Limit emri belli bir limit fiyatıyla emir defterine girilmesi için verdiğiniz emirdir. Bunu söyleyelim öncelikle. Bu emirler piyasa emirleri gibi anında gerçekleşmiyor. Ancak piyasa fiyatı sizin limit fiyatınıza veya daha iyi bir fiyata ulaştığında limit emriniz işleme konulacaktır. Yani burada aslında sizin vermiş olduğunuz limit emir, yani e, işte bu kadar fiyattan satılsın ya da bu kadar fiyattan alınsın. Ne zaman piyasa sizin limit emrinize geldiğinde o zaman bu limit emir gerçekleşecektir. Bu limit emrini ister e, Binance'ın uygulamasını isterseniz web sitesinden kolaylıkla limit emir bölümünden verebilirsiniz. Dediğimiz gibi piyasa için anında gerçekleşmez fakat piyasa ne zaman sizin limit emir seviyesine geldiğiniz, geldiğinde e, bu limit emir de gerçekleşecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.